Herkese merhabalar. Bugün yepyeni güzel bir özellik öğreneceğiz. Gene özellikle ilgili soru çözeceğiz. Özelliğimiz ne? Daha önce de anlatmıştım. Bir tekrar olsun. Tekrardan anlatalım. AB ile CD eşitse. AB kimdir? Kiriştir. AB kirişi ile CD kirişi eşit olursa ne olur? Ne olur? Arkasındaki yaylar eşit olur. Şuradaki AB yayı var ya. Şuradaki AB yayı. AB yayı kime eşit olacak biliyor musunuz? AB yayı eşittir. Şuradaki CD yayı. Şuradaki CD yayı. Bir daha söyleyelim. Eğer bu kirişler eşitse, arkasındaki yaylar eşittir. Buradaki yay alfa olursa şuradaki yay ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Bitti mi? Bitmedi. Eşit kirişlerin arkasındaki alanlar da aynıdır. Mesela sen buradaki alana A desen, şuradaki bölgenin alanına A desen, şuradaki bölgenin alanı da A olmak zorundadır. Yani eşit kirişlerin arkasındaki alanlar aynıdır. Mesela sen şuradaki kirişi kalkıp buradan söküp buraya taksan, şu kirişi ne yaptım? Buraya taktım. Buradaki kirişle şuradaki kiriş aynı olduğu için bunun arkasındaki yay alfa olur. Arkasındaki alan ise A olur. Yani eşit kirişlerin arkasındaki alanlar da aynıdır. Yaylar da aynıdır. Sanırım anlaşılmıştır. Şimdi özellikle ilgili güzel bir soru çözelim mi? Haydi bismillah çözelim. O merkezli yarım çember B teğet değme noktasıdır. O merkezli yarım çemberdir. B noktası da teğet değme noktasıdır. İyi güzel. AB ile BC eşittir. AB ile BC eşittir ve bunlar da 8'dir. Demek ki yarıçap 4, şurası 4 olur. Taralı alanlar toplamı kaçtır demiş. Taralı alanlar toplamı. İşte D noktasını öyle birleştirsem, şuradaki alanı bulsam, sonra işte şuradaki alanı bulmaya çalışsam, öyle olmaz ki, çok zor olur, çok uğraşırsın. Yazık günah olur. Bunun başka bir yolu olması lazım. Bakınız burası teğet değme noktası mı? Evet. Şu merkez mi? Evet. Merkez noktasını teğet değme, merkez noktasını teğet değme noktası ile birleştirse ne olur? Dik olur. Burası 8, şurası 8. Demek ki bu açı 45'tir. Şurası da 45'tir. İtirazı olan var mı? Yok. Tamam, devam edelim. B noktasını D noktası ile birleştirsem şöyle. B noktasını D ile birleştirsem. Şuradaki açı çapı göreceği için kaç derece olur? 90 derece olur. 90, 45, şu açı kaç oldu? 45 mi oldu?
İyi, güzel, harika. Devam edelim o zaman. 45'in gördüğü uzunlukla şuradaki 45'in göreceği uzunluk nasıl olur? Eşit olur. Yani burası aslında ikizkenar üçgendir. Az önce ne söylemiştim? Eşit kirişlerin arkasındaki yaylar aynıdır. Eşit kirişlerin arkasındaki alanlar da aynıdır. Bakın şuradaki AD kirişiyle şuradaki BD kirişi nasıl eşit? O zaman bunun arkasındaki alana A desem, şu alan A olursa şuradaki alan da ne olmak zorunda? Şurası da A olmak zorunda. Şuradaki alana da B diyelim. Şurası B olsun. Bizden nereye istemişti? Soruda bizden istenen A ile B'nin toplamıdır. A ile B'nin toplamını ayrı ayrı bulmak zordur. O yüzden ne yap? Şuradaki üçgene bakar mısın? A artı B dik üçgen oldu. A artı B alanını dik üçgenle bulmak çok kolay. Herkes yapar. Herkes bilir. Peki nasıl çözeceğiz gerçekten? 90, 45, şurası 45 olur mu? Olur. 90'ın gördüğü 8 ise 45'in gördüğü kaç olur? 8 sayısını kaça böleceğim? Kök 2'ye böleceğim. 8'i kök 2'ye böldüm. 4 kök 2. O zaman şurası 4 kök 2 olmak zorunda. O halde taralı alan dediğimiz şey yani A artı B kime eşit olacak? A artı B. Şuradaki dik üçgenin alanına eşit olur. Dik kenarlardan biri 4 kök 2, diğeri de 4 kök 2. Bunları çarp 2'ye böl. 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 bölü 2. 4 kere 4 16. Kök 2 ile kök 2 çarptım 2 oldu. Bölü aşağıda 2 var. Şunlar gider mi? Gitsin. Ne kaldı? 16 kaldı. Demek ki A artı B alanı kime eşittir? 16'ya eşittir. Bu sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayalım.